Aziz Bey, Şanlıurfa'nın sıcağıyla nasıl başa çıkıyorsunuz?
Ya maalesef ki başa çıkamıyoruz, çekiyoruz bu derdi. Urfa bildiğiniz üzere iklimden de kaynaklı çok sıcak, çok kurak bir şehir. Ama şöyle bir çaresi olabilir, ağaçlandırma olabilir, yeşillendirme çalışmaları olabilir. Belediyemizi bu konu hakkında biraz daha duyarlı olmaya çağırıyoruz.
Peki siz ne yapıyorsunuz bu sıcak havalara karşı nasıl önlem alıyorsunuz?
Gölgede oturuyoruz veya evden çıkmamaya çalışıyoruz, klimayı açıyoruz. Başka da çok iş yerinde çok zorlanıyoruz sıcaktan dolayı. Biraz daha ağaçlandırma çalışmalarına öncelik verilebilir.
Evet, herkesin yaptığı gibi gölgelik alanda oturuyoruz, yani başka bir yer yok zaten. Bir de klimanın önünden iş kalmamak lazım. Yani başka bir açıklaması da yok yani.
Bu sıcak havalarda nerelere gidiyorsunuz?
Yani gidilecek
Böyle serinle, serinleyecek bir yere gidiyor musunuz? Var mı?
<laughs> gidilecek bir yer yok zaten. Yani ağaç altı.
Her taraf sıcak.
Yani her taraf sıcak. Yani klimalı bir ortam da yok zaten. Çok az. Çok aşırı az. Yani ağaç yok denilecek kadar az zaten. Bir Balıklı Göl çevresinde var. Yani başka da yok zaten.
Tabii gördüğünüz gibi mevsim sıcaklığın üstünde olduğu için kırk beş derece, elli derece, geri geri altmış üç derece de buluyor. O yüzden çözüm olarak işte belediyenin açmış olduğu havuzlara gidiyoruz. Onun dışında sulama kanallarına gidiyoruz.
Sulama kanalları tehlikeli abi. Sulama.
E, yapacak bir şey yok. Hani gördüğünüz gibi hani çünkü belediyenin açmış olduğu yüzme, yüzme havuzları yetersiz olduğundan dolayı hani en yakın işte kanal, kanal olsun, işte yüzme havuzları olsun gidip geliyoruz yani. Onun dışında işte yapı.
Şu an Balıklı Göl'desin. Balıklı Göl serin mi?
E, yani o serin yani, duruma göre serin biraz hani. Suyun olmasından dolayı biraz serin yani.
Peki yetkililere ne söylemek istersiniz? Bu sıcak havalar nasıl karşı önlem alsınlar? Havuz daha çok havuz açsınlar, siz de kanala gitmeyin.
Tabii tabii biz, biz şu an belediye burada çağrı yapıyoruz. Yani mahallelerde e, yüzme havuzları sayısını artırsınlar. Gençler e, kanallara gitmesinler. Hani o yüzden belediye buradan çağrı yapıyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Serinliyoruz. Bir yere çıkamıyoruz. Öğle zamanı çıkamıyoruz. Çok çok sıcak. Havalar çok.
Şu an Balıklı Göl'desin. Balıklı Göl'ün serin diye mi Balıklı Göl'e?
Bugün bugün serin. Başka günler serin değildir. Bugün serindir ama bu başka bir gün değil. Bugün Cenab-ı Allah tarafında bize bir serinlik veriyor. Evet.
Peki nerelere gidiyorsunuz sıcak havalarda? Geziyor musunuz? Dışarı çıkıp böyle serin olan bir yerlere gidiyor musunuz?
Dışarı, Boz'a gidiyoruz bazen.